uygun fiyatlı ama aynı zamanda yüksek performanslı ve üretkenliğe destek olan tablet arayışındaysanız bu videoyu izleyin çünkü hem yeni hem de bu anlamda çok yetenekli bir tablet göstereceğim. Xiaomi tarafından geliştirilen Redmi Pad 2 Pro. Bu tabletin çok önemli yetenekleri var ama önce kutu içeriğini göstermek istiyorum. Çünkü tabletin kutu içeriğinden aynı zamanda klavye de çıkıyor. Dolayısıyla klavye kılıfını taktığınız zaman bu tableti bilgisayara dönüştürebiliyorsunuz. Daha üretken bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bazı tabletlerden farklı olarak kutu içeriğinde adaptör de var. 33 wattlık bir adaptörle beraber geliyor. Şimdi biraz teknik özelliklerden bahsedeyim. Dediğim gibi bunu isterseniz bilgisayar var kullanabiliyorsunuz. 12.1 inç boyutunda ekranı var. 2.5K çözünürlüğe ve 120 Hz yenileme hızına sahip. Bakın tekrarlıyorum. 2.5K çözünürlüğe ve 120 Hz sahip. Tabii yenileme söz konusu olduğu zaman önem performans oynamaz diye diyor. Performans ilgili olarak şöyle söyleyebilirim sevgili dostlar. Snapdragon 7 s Gen 4 işlemci platformuna sahip. 8 GB RAM ile geliyor. Bolca depolama kapasitesi var. Dolayısıyla performans anlamında çok kişinin gündelik ihtiyacını fazlasıyla karşılayabilecek bir tablet olduğunu söylemek istiyorum. Öğrenciyseniz bütün ödevleri yapabilir, oyunlar oynayabilir, Netflix keyifle izleyebilirsiniz. Eğer beyaz yakalıysanız seyahatlerde çok kolay ve rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kalemini takarak çizim tableti olarak kullanmak da mümkün. Hoşuma giden detaylardan birisi şu, ekranda Dolby Vision desteği var. 4 tane hoparlörü var, ses performansını gerçekten beğendim. Ama daha da önemlisi 12.000 mAh kapasiteli bataryası ile birlikte pil ömrü anlamında çok iyi. Üstelik ters şarj özelliği de var. 27 W'la kablo taktığınız zaman, altını çiziyorum, 27 Watt'la Telefon kullanıyorsanız Xiaomi marka olabilir, başka marka olabilir. Bu tablet üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Pil performansı çok iyi. Genel performansı başarılı. Ekranı epey güzel görünüyor. Ben keyifle kullanıyorum. Şu an havalimanındayım. Bu videodan sonra maillerimi cevaplamaya, dokümanlarımı hazırlamaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.